Bak bak. Bebeğim.
Nerede buldunuz kediyi?
Tam evdeydi.
Evinde miydi?
Bebeğim sen neredeydin ha?
Ne aldık biz ona? Avucunun içine koy da alsın.
Ama o şey yok.
Isırmaz. Çok acıkmış Alina.
Bak burada da var. Bak. Bebeğim. Bebeğim. Bebeğim ben şimdi bir şey demiyorum ha. Anne <laughs>
Ağzının sesini duyuyor musun?
Anne ağzını sileceğiz şimdi.
Biz mi sileceğiz kedinin ağzını? <laughs> Acıkmış mı? Bir tane avucunun içine koy.
Bekle, bekle. Otur.
Şu anda yemek yiyor.
Bekleyeyim bebeğim. Ben şimdi yiyeyim. <laughs> Şurada da var bebeğim. Bebeğim şurada da var bebeğim. Bebeğim.
Elinle göster, elinle.
Bebeğim şurada da var. Şurada da. Şurada da. Şurada da.
Bir tane sen versene ağzına. Nasıl alıyor görüyor musun? Gördün mü nasıl aldığını? Oraya koyma, peçete de kalsın, kirlenmesin. Alina.
Anne iki tane gördüm. Bak. Orada da var bebeğim. Bebeğim ben sana bir şey demiyorum ha. Yani dönünce bana çok şaşırdı. Bebeğim o be.
Aa, hepsini bitirmiş. Karnı şişti mi? Doydun mu diye bir sorsana.
Bir tane daha var.
Şunu çek. Hadi gel, baban geliyor. Şunu çek. Tünaydın.
Doydun mu? Pis, pis, pis. Doydun mu? Alina bak bitti diye bakıyor etrafına. Hadi çöpü çöpe at kızım, götürdü.
Bebeğim. Anne çok teşekkür ederim. Seni yiyeyim bebeğim. Hepsini bitirdi daha. Şimdi sevdim. Bak hepsini bitirdim olsun. Anne ben şimdi dersin. Anne bekle şimdi bak.
Ne var? Ne var?
Yemeği var.
Kemiklerine mi diyorsun?
Evet.
Anne onlar neye gidiyor?
Kim?
Onlar.
Kim onlar? Çocuklar mı?
Hayır çocuklar diyor. Ayşe neye gidiyor?
İşte geliyor. Ağzını kaldır.
Arkadaşlar takip etmeyi unutmayın.
Der der der.
Kafasını kaldır, kafasını kaldır. Heh.
Reklam değil.
Kafasını derdi.
Sen kaldır şöyle. Alina. Heh.
Da sana bir şey yapmayacağım Ayşe şimdi. Da şöyle. Aslında bir şey yapmayacağım. Aslında da acımayacak. Aslında da bak seni yakalayayım dedi buraya gel. Otur otur. Ama oturacaksın oraya. Yakaladım seni.
Heh, sil ağzını. Bıyıklarını temizle.
Bıyıklı Şazi. Artık onun ismi Bıyıklı Şazi.
Hayır, o sokak kedisi.
Anne sildim.
Tamam, şimdi onu çöpe at da gel. Koş.
Ay ay ay, ay şuna topu açar mısın?
Bıyıklı Şazi.
Sen atacaksın.
Şimdi ofisim. Seni sevdim. Benim canım benim. Canım benim. Seni yiyeceğim. Seni yiyeceğim anne. Ben dedi seversen aç. Oraya bak bebeğim, oraya bakıyorum. Seni yiyeyim.
Çok mu seviyorsun?
Evet seni yiyeyim dedi sen o yapacağını yiyeceğim.
Nasıl bakıyor? Baksana, seni çok seviyor. Sana nasıl bakıyor? Say bakalım kaç tane parmağı var?
1, 2, 3. Seni yiyeyim. Seni bana bir şey yapmam ben. Bırak, korkuttun dedeyi. Gel bebeğim.
Sakinleştir. Korkma, ben buradayım de.
Tamam mı? Ben öpmedim ki sadece. Yaptım. Bebeğim, ağlarım bak burada da var. Anne.
Alina seni çok seviyor. Sana nasıl bakıyor?
Ya. Şimdi korkuttun ha istedi mi? Korkuttun işte. Tamam. Ay şimdi korkuttun.
Nasıl bakıyor eline?
Ya nasıl bu kız gözlerini siyah siyah. Anne şimdi bir gözleri şimdi bir siyah siyah.
Bak bak bak. Mest oldu.
Ya sen doğru sesi senin saçlarını siyah yaptım ha. <laughs> Gözleri siyah yapayım. Araba da da doğdu bebeğim.
Hiç de hareket etmiyor ha.
Kedi mest oldu. Baksana, gözleri gözleri kaydı.
Aşk geldi.
Bir bebeğim ya. Yok.
Alina sen böyle yanağını göster, öpsün seni. Böyle yap onu.
Ne?
Kere.
Tamam.
Şöyle yap Alina ona. Alina.
Anne, ne yapıyorsun? Bebeğimi de okuttun anne ya.
Ben mi korkuttum?
Evet.
Aylis de Serra korkuttu.
Seni yiyeyim.
Şimdi yiyeyim. Yapıyorum bak bunlara. Arabaya. İşte sana. İşte gel. Ben ya bilmem. Seni yiyeyim. Sen ya dünyayı bana bırakın.
O ne zannediyor onu biliyor musun Alina? Mama.
Mama değil anne. Islak mendil.
Ne o?
Islak mendil.
Göster. Bak bu ıslak mendildi.
Bak bu ıslak mendil. Anne bu bitti mi?
Bitti anneciğim.
Kapıyı
At.
Buraya mı atayım?
Çöpe.
Anne sen al.
Aa, ablana ver ablana. Bir tane avucunun içine koy.
Güzel, güzel. Otur.
Şu anda yemek yiyor.
Bekleyeyim bebeğim. Ben seni yiyeyim. Şurada da var bebeğim. Bebeğim şurada da var. Bebeğim, bebeğim.
Elinle göster elinle.
Bebeğim şurada da var. Şurada da, şurada da, şurada da.
Bir tane sen versene ağzına. Nasıl alıyor görüyor musun? Gördün mü nasıl aldığını? Oraya koyma, peçete de kalsın, kirlenmesin. Alina.
Ay iki tane gördüm. Bak. Orada da var bebeğim. Bebeğim ben sana bir şey demiyorum ha. Yani dönünce bana çok şaşırdı. Bebeğim.